iki bin yirmi beşte Jump, yeni başlayanların aklını kurcalayan, eski oyuncuların da zaman zaman baştan güzel bir jump ile tekrar mı başlasam diye kendilerine sorduğu, kimsenin maksimum verimle nasıl yapıldığını pek bilmediği bu metodu hızlı bir şekilde açıklıyorum.
Tabii efendim.
Merhabalar arkadaşlar, ben KosoP, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bir süredir bir arkadaş grubunun isteğiyle jump ekibi tanıtımı yapmam istendi ve bu süreçte ilgilenirken kendimi jump videolarının içinde buldum. Bu videoları izlerken de jump sisteminin çok değiştiğini ve geçmişte yapılmış jump videolarının güncel olmadığını fark ettim. Bu sebepten dolayı öğrendiklerimi özellikle yeni başlayan ve oyunu öğrenme aşamasında olan oyunculara yardımcı olmak amacıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle jump hesabı nedir? Bunun bir tanımını yapalım. Jump hesabı senin sıfırdan açtığın, belli bir süre bunu maksimum verimde geliştirip güçlendirdiğin, daha sonra da bu hesabı yeni açılmış bir krallığa götürerek, yani jump yaparak orada yeni açılmış sıfırdan başlayan hesapların önüne geçtiğin, ilerleyen süreçler için de önceki kazandığın avantajlardan dolayı daha hızlı bir şekilde güçlendirdiğin hesabındır. Peki oyun buna neden izin veriyor? Çünkü sen Jumper hesabı sayesinde geriye dönüp seninle aynı krallıkta yeni başlayan oyuncuların çok daha ilerisinde olabiliyorsun. Bu sorunun cevabını videonun ilerleyen kısmında sistemi anladıktan sonra vereceğim. Şimdi jump'ı yapabilmemizi sağlayan anahtardan bahsedelim. Bu anahtar acemi göçü. Acemi göçü aslında birbirine yakın zamanlarda oyuna başlayan arkadaşların tekrardan bir arada aynı krallıkta oynayabilmesi için oyunun yeni başlayan oyunculara sunduğu bir fırsat. Örneğin KosoP ile Yakup adında birbiriyle oyun oynamaktan keyif alan iki tane arkadaş var. KosoP oyuna daha açılalı üç gün olmuş üç bin altı yüz seksen krallığında başlıyor. Daha sonra Yakup'u da beraber oynamaya ikna ediyor ve Yakup da sekiz saatlik bir krallık olan üç bin iki yüz seksen iki krallığında oyuna başlıyor. İşte acemi göçü KosoP ile Yakup'un daha sonra açılacak yeni bir krallıkta, mesela üç bin altı yüz seksen beş krallığında beraber oynayabilmesi için onlara sağladığı bir avantaj. Tabi bu avantajın bir süresi var ve bu süre on gün. on gün geçtikten sonra bu eşya çantanızdan kayboluyor. Acemi göçü ile ilgili bunu nasıl avantaja çevirebilirim şeklinde fikir üreten tecrübeli oyuncular sayesinde Jumper metodu geliştirildi. Zaten birlikte aynı krallıkta oyuna başlayan büyük jump grupları bu on gün boyunca hesaplarını geliştirdi ve hep beraber yeni açılmış bir krallığa giderek hem oradaki yeni başlayan oyuncuların önüne geçtiler hem de hesapları daha güçlü olduğu için para harcamasalar bile krallığı yönetebilme imkanına sahip olabildiler. Bu on günlük sınıra ek olarak acemi göçünün sınırladığı bir başka durum belediye binanızı yedinci seviyenin üzerine çıkaramamanız. Oyun, Jumper metodunu kullananların çok fazla avantaj sağlamasını önlemek için bu on günlük süre boyunca inşa gücünüzü daha fazla arttırmanıza izin vermiyor ve eğer yedinci seviyenin üzerine çıkarsanız acemi göçü eşyanız otomatikman çantanızdan siliniyor. Bu sebeple Jumper metodunda ilk birkaç günden sonraki ilerlemeniz stabil bir hale geliyor ve ilk günler gibi hızlı ilerleyemiyorsunuz. Ama bireysel olarak jump yapmak istiyorsunuz ya da gerçekten çok iyi bir organizasyona sahip bir jump grubusunuz ve jump yapacağınız krallıkta daha oraya göç etmeden farm hesaplarınıza güçlü bir düzen kurabildiyseniz bu ikinci anlattığım sınırlamayı ortadan kaldıran yeni Sleeper metodunu sizlere açıklamak istiyorum. Sleeper metodunun çalışmasını sağlayan iki basit kuralımız var ve bu kurallar hazırlık sezonundaki krallıkları ilgilendiren göç kuralları. Kural bir. Karakterini oluşturduğun krallık göç etmek istediğin krallığın yaşından maksimum on gün fazla olabilir. Yani bu aradaki mesafe on bir güne çıkamaz. Kural iki.
on günden daha genç bir krallığa göç edemezsin. Yani sen geriye doğru göç etmek istediğinde bu on günlük süreyi beklemek zorundasın. Çünkü hedef krallığın on günden yaşlı olmalı. Bu da Sleeper metodundaki kullandığımız yirmi günün nereden geldiğini açıklıyor. Sleeper metodu bu yirmi gün boyunca belediye binası sınırı olmadan sizin gelişmenize ve Jumper metoduna kıyasla çok daha büyük güçlere ulaşmanıza imkan sağlıyor. Bu metodu test etmiş oyuncular bu süre içerisinde dört milyon güce kadar ulaşabiliyor ve başlangıçtaki Hidden Lotus temasını free to play olarak alabiliyorlar. Peki sistemi öğrendik ama ne yapalım? Jump mı yapalım? Sleeper mı yapalım dediğinizi hissediyor gibiyim. Ben Jumper ve Sleeper metotlarının ikisini birden kullanmanız gereken bir gün jump, kalan on dokuz günlük sürede de Sleeper metodunu öneriyorum. Bu metot bir günlük jump sürecinde orta ve yüksek seviye mağara ödüllerini bir yerine iki defa toplayabilmenizi, bir gün sonunda acemi göçüyle hemen jump'ı bitirip kalan o on dokuz günlük süreçte Sleeper metodu ile gücünüzü belediye binası sınırı olmadan artırabilmenizi ve daha sonra bir pasaport ile göç edeceğiniz final krallığa yaklaşık dört milyon belki de daha fazla güç ile göç edebilmenizi sağlıyor. Pasaport konusunda endişeniz olmasın. Bu on dokuz günlük sürede bir tane farm hesabıyla pasaport almanıza yetecek birlik kredisini biriktirebiliyorsunuz ve daha sonra bireysel kredinizde bu pasaportu ücretsiz bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Şu an iki bin yirmi dördün Aralık ayındayız ve muhtemelen iki bin yirmi beş boyunca da en güncel yöntem bu olacak. Ben uzun araştırmalar sonunda daha iyisini bulamadım. Varsa siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi oyunun buna neden izin verdiği ile alakalı fikrimden bahsedeyim. Bu benim kişisel fikrim ve bundan belirli bir oranda emin olduğum için bunu sizinle paylaşmakta sakınca görmüyorum. Rise of Kingdoms'ın Jumper veya Sleeper metoduna izin vermesinin bence iki sebebi var. Bir, oyuna daha avantajlı başlayabileceğini bilen oyuncuları cezbetmek ve bu sayede daha fazla yeni oyuncu kazanabilmek. İki, büyük jump grupları sayesinde yeni açılan krallıklarda bir düzen oluşmasını sağlamak ve bu düzen oluştuktan sonra oyuncuların hesaplarının gelişimi için harcayacakları miktarların artacağını biliyor olmaları. Siz de biliyorsunuz ki kaos olan hiçbir yerde gelişim açısından ekonomi büyüyemez. Yeni krallıklarda düzen oluştuktan sonra K V K'ya kadar her oyuncu hesabının gelişimi için bütçesine göre harcamalar yapar ve bu da Rise of Kingdoms'ın ekonomik olarak ayakta kalmasını sağlayan en büyük etmenlerden biridir. Aslında iki sebep de aynı sonuca çıkıyor ve o sonuç para. Peki KosoP, bu kadar övdüğüm metot sayesinde neler kazanıyoruz diyorsanız, öncelikle ikinci seviye kutsal yerleri ve birinci seviye geçit ödüllerini iki kere alabilme imkanınız oluyor. Bir günlük jump sayesinde iki defa mağara ve köyleri toplayabiliyorsunuz ve anıt ödüllerini iki defa alabilme imkanınız oluyor. Ayrıca bu maksimum yirmi gün olabilecek süreçte geçen zaman da bir hızlandırma sayılabileceği için yirmişer gün inşa, araştırma, eğitim hızı ve bu sürede etkinliklerden kazandığınız günlerce hızlandırma ve komutan heykeli, son olarak da gücünüzün yüksek olmasından kaynaklı en iyi birliklerde oynama fırsatı, o birliklerde yüksek seviye harcama yapan oyuncuların aldığı paketlerden gelen hediyeler ve belki de uzunca sürecek arkadaşlıkların başlangıç tohumları kazanabileceğiniz en değerli şey olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı, video hakkındaki fikirlerinizi de yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Peace.